Aha Frost.
Ananı sikeyim.
Aha.
Lan benim hayalimdeki araba bu.
Ioniq mi?
Seninkine demiyor dayı.
A20 ya.
Evet.
Kanka.
Bunda 20 miydi?
Aa, İğirmen.
Oğlum çok iyi araba ya.
Fros'un harbi hayali lan bu.
Gel dayının makineye bakalım gel.
Ya kanka.
Çete bakıyorsun değil mi Olcan?
Chatte bana sövüyorlar şu an.
Bak bak gel gel gel.
Sana şeyden mi dövüyorlar?
Bak bak kapı açılıyor Olcan.
Bana sövüyorlar.
Dayı ne diyorsun dayı?
Kapı kolunu görüyor musun?
Dur bakayım.
Dayı ne yaptı biliyor musunuz?
Makam
Arabayı kilitleyecek, parmağı getirdi. Kapattı, kilitlendi amına koyayım.
Allah kaza bela vermesin. Ben de bineyim mi?
Dur Olcan ortaya binsin bir önü çeksin.
Kanka ben şunda kaldım ya.
Yalnız arka taraf çok geniş. Şurayı çeksene.
Oğlum bu çok güzel lan.
Evet.
Getir bir getir.
Bin arkaya, bin orada.
Gel bir.
Gel buradan.
Şu arkanın genişliğine bak amına koyayım. Bacak bacak üstüne falan
Perver de bindi.
What's up man?
Atsana bir bacak bacak üstüne Perver.
atabiliyorsun arkada.
Ön geniş mi mesela ben bunu yaparken?
Geç. Ben böyle kullanıyorum.
Sen böyle mi kullanıyorsun? O zaman fenasal.
Dayı kapıyı kapatayım mı?
Dayının boyu 1.90 kaçtı dayı?
6.
1.96 dayı ve arkada kalan yere bak amına koyayım.
Dayı. Vakumlu kapı var mı burada?
Oğlum ön panele bak.
Ya bir de ayaklar aşırı rahat burada gerçekten. Ha.
Ya ne yapacaksınız plak açıksa amına koyayım ya.
Ne olacak oğlum plakada?
Evhamlanmayın ne olacak ya?
Oğlum bir dakika şaka mı?
<laughs>
Plaka şaka evet. <laughs> Öyle denk geldi direkt. Plaka çıksa ne olacak amına?
Dayıcım Allah kaza bela vermesin.
Amin
Vallahi
Sağ ol.
amin Allah kaza
Allah kaza bela vermesin.
O güzel araba.
bela vermesin. Dayı dikiz aynası.
Netflix ışığını da yapma ya burada.
Kamera mı var?
Normalde var Avrupa'da da bunda yok.
Ha.
Burada kamera oldu Efendim?
Dayı. Bununla Edirne ya.
Baksana şu ışıklara.
Bununla çok rahat gidilir bu arada.
Kaç basıyor dayı bu?
Bunun sınırı var, 180 sınır.
Abi yeter zaten dayı
Hmm.
Elektrikli sınırı.
be.
Ha.
Şey kilometre ne kadar fullleyince?
Şehir içi 430 gösteriyor VLTP'si karması.
Dayı aynadan bir bana baksana.
Dayı ön bagajı açar mısın ya? Ön bagajı merak ediyor elektrikli arabalara.
Oy! Chat mahvoldu şu an.
Ha ön bagaj. Gel.
Gel ön bagajı açıyoruz gel.
Mandallı mı?
Vallahi evet.
Buldun mu?
Oğlum ne güzel bir şeymiş lan bu.
Oo.
Ana. E motor yok bunda.
E motor nerede lan?
Nerede lan?
Lan motor boş. Oradan otursana buraya.
Bak.
<laughs>
Dayı.
Tam LPG'lik.
Akü.
Vallahi ya.
Fren yağı.
Evet.
Motor hidrolik yağı. Silecek suyu.
Motor hidroliği yok ki oğlum.
Elektrikli araba.
Silecek suyu.
Motor yok bunda.
Radyatör.
Motor yok amına koyayım ya.
Burası radyatör. Burası.
Motor yok, motor yok.
Radyatör.
Motor yağı olmak zorunda arabada. Kamil.
Motor yok.
Lan motor hidrolik yağı zaten o. Bu da fren hidrolik yağı.
Motor yok.
Motor yok görüyorum dostum. Burada oluyor motorda.
Motor orada oluyor evet.
Evet.
Ama motor yok. Niye hidrolik ya o zaman?
Sigorta kutusu değil mi bu da?
Dayı jelatini duruyor amına koyayım.
Aç işte.
Harbi jelatinleri niye açmadın ya?
Harbi ya dayı. Açma açma adamın jelatinini.
Ne olur şimdi?
Vallahi hayırlı olsun dayı, Allah kazası.
Arka bagajını açsana.
Bir de arka bagajı al.
Direkt açılıyor şeyde.
Dolu mu?
Ay, alttan ayak yap açılıyor Ali.
Yok dolu değil, boş.
Alttan ayak yap açılıyor.
Ha, otomatik mi?
Gel gel.
Lan oğlum Doğan Kabak kanalı gibi hissediyorum hani şu an.
Yok öyle açılmaz.
<laughs> Ali Kabak.
Öyle açılmıyordur muhtemelen.
Ne yapıyorsun oğlum Rusya'da?
Dayının ayağını görmesi lazım oğlum.
Öyle açılmıyor mu?
Hasiktir.
Aa.
Oğlum araba çok uzun amına koyayım.
Oğulcan gider lan burada.
Baba ne?
Oğulcan burada gidersin.
Gir lan Olcan içine.
Sağırım da yok.
İçine gir.
Çık bakayım, tut bakayım.
Gir gir.
Aa, vallahi sarsın burası.
Git git, daha yer çok, yer çok.
Şunu kapat.
Ay lan kirletme adamın arabayı.
Dayı.
Kapat amına koyayım.
Oğlum şey otomatik lan, otomatik.
Ha.
Yapmayın lan.
Adamın arabayı siktik ya.
Bir şey
Kalmayın bir de.
Hadi görüşürüz.
olmaz, bir şey olmaz. Ha?
Ya böyle.
Vallahi sığdı kanka.
Kanka siktir bir 10 dakika dursun ya. Vallahi gidelim amına.
5 dakika dursun ne olursun ya.
Dayı şakanın sırası değil. Açın ya artık. Dayı oksijen bitiyor. Oksijen bitiyor. Lan oksijen bitiyordu.
Ya adam arabayı kirletti.
Kirletme kanka ya.
Ya ne olacak oğlum?
Tamam oğlum kirletmiyorum ya.
Kan kızarmış oğlum bu.
Ay kıpkırmızı olmuş ya.
Oğlum <laughs> dayı oksijen bitti ya içeride.
Domatese dönmüş amına.
Şuraya bir oksijen tüpü koy, ben
Koparttı ya.
Al şuna.
giderim burada.
Kıpkırmızı olmuş amına koyayım.
<laughs> Fenaymış dayı vallahi ya.
Şuradaki de çok iyi ya.
Senin gözün hala i20N'de mi?
Vallahi benim vallahi kanka çok iyi ya.
Lan şu varken i20N'e bakmam lan.
Manyak mısın oğlum sen?
O farklı, bu farklı oğlum.
Şey yapalım mı? Bir tur atalım. Sizi bırakayım AVM çıkışına.
Segment farklı. Sizin araba nerede?
Otoparka inin.
Benim araba nerede ben bilmiyorum ki. Dur bakayım. Bekle bulacağım şimdi.
Bir tur akar bu arada.
Hı?
Bizi bırakacaksın çıkışa, Frost arabasını mı alsın?
Nerede lan? Arabasını alır sonra.
Sen sonra mı alsın? Ya da Frost alsın.
Bir daha dışarıdan içeri girebilirsiniz istiyorsanız.
İstiyorsa o da olur.
Ya da Frost da dışarı gelsin, siz arabayı değiştirirsiniz sonra.
He, dışarıdan içeri girersin.
Siz ikiniz gelin. Frost binmek istiyorsa Frost da gelsin.
Nasıl yapalım Frost?
Yo, ben binmek istemiyorum.
Tamam sen o zaman arabayla gel. Bizi dışarı dayı bıraksın.
Tamam. Aynen.
Tamam.
Bir tur atmış olun.
Öyle dışarıda buluşalım. Bir tur atmış ol. İstiyorsan gel bir tur bin. İçeri gireriz bir daha.
Yok yok.
Bir şey olmaz.
Benim arabanın sesi.
Ha, sen arabayı nereye park ettiğini mi unuttun?
Yarrayı.
He, korna çalıyordu da.
Oğlum arada bir yıka değil ya. Bizim orada şey var.
İçi tertemiz ama ya.
İnşaat var. Yan taraf hemen inşaat sitenin.
Ha.
Yıkatıyorsun, toz oluyor direkt oradan gelen.
O yüzden hiç inşaat
Ya kanka
Boş ver.
bitene kadar yıkatma.
bir şey senin arabada sigara içilmiyor amına koyayım. Sigara içilmiyor,
Ha, doğru.
<laughs>
Bunda da içilmiyor maalesef.
arabayı sevmem.
Yok
İşte içilmiyor, onu diyorum.
Evet.
zaten ona laf. Seninki daha iyi diyor.
Benimkinde nargile kulübü. Benimkinde nargile kulübü çünkü.
Dayı en iyisi ya, içirtme ya. Mis gibi ya.
Evet.
Yok yok içme dayı. Ananı sikeyim.
Bizimkiler içiyor mesela, onlar içmiyor.
Her taraf ona. Tesla gibi lan.
Niye böyle dayı bu?
Dayı bir şey diyeceğim.
O aç diye rahat rahat.
Dayı bir kapıyı çeksene parmağınla.
Ha.
Kapa. Ha yok, parmak gitmesin. <laughs> Kapa kapıları.
Yok yok, okuttun ya parmağı, bir şey yaptın ya kapıya.
Ha.
Ne yaptın ya?
Parmak izi mi var bunda?
Parmak izi mi var?
Ya ne parmak izi, ebesinin ama amına koyayım ya.
Parmak izi değil oğlum.
Kapanmıyor. Ana araba bozuldu.
Kim bozdu arabayı?
Ha, araba çalışıyor çünkü.
Ne oldu bu ses ne?
O yüzden.
Ebesinin ama nasıl çalışıyor?
Benzin depo yeri var bunda dayı burada.
E oradan şarj ediyor mu?
Ha.
Açılıyor mu basınca?
Araba aha.
Type-C mi?
Type-C de var evet.
Ebesinin ama aynen tabii. 3 çubuk doluymuşsun dayı.
Ha?
3 çubuk doluymuşsun.
Ana gösteriyor lan.
%60'lardaydı işte. Bu şey mi diyorsun sen şu?
Yanaşıyor.
He.
Aa.
Ha, bu özellik ama bu da olsun kanka zaten.
Aynı şekilde kilitleniyor.
Hadi gidelim hadi Çağrı abi story atmış.
Hadi.
Ha tamam hadi.
Biz daha verelim.
Ne yapayım ben şimdi?
Bir tur. Sen istiyorsan gel içeri tekrar.
Yok yok.
Tamam o zaman araban bulamadın mı?
Bulurum ben. Burada bir yerde.
Tamam çıkışta.
Abi bir çık istersen. Bir çık da öyle binelim.
Bize ödemediniz ama.
Ha?
Ödemediniz.
Ödemenin orada durup ödeyecek.
Şurada makine var ya.
Tamam şimdi döneceğiz, ödeyecek, devam edeceğiz.
Ha iyi, ben gidiyorum oradan.
Tamam.
Biz seninle vedalaşalım diye biz seninle vedalaşamayız.
Ha? Ne dayı? Allah'a emanet.
Hadi dikkat et kendine.
Dayı ne diyor duymuyor musun?
Sende var mı? Benden öde istiyorsun.
Yok var ya gerek yok.
Ne dedin dayı?
Oğlum ödeme yerine gideceğiz. Sen de gel orada in.
Ha gel ödeme yerine gel.
Ha doğru.
Sen öyle binmek ister misin?
Ben öne bineyim mi?
Çünkü yapmam bu krallığı bir daha.
Ha tamam. Zaten sen gidersin Ali sonra.
Arabadan ses çıkmıyor amına koyayım.
Dayı kahveyle biniliyor mu Georgia'yla?
Georgia'nın pembe götlü.
Oğulcan şunu çeksene.
Ya dayı bu kol çok kırılacak gibi duruyor ya.
Olcan bin abisi. Bin Olcan bin.
Açarken.
Oğulcan ortaya binsen.
Oy.
Oğlum orta çok rahat.
Ortada şey yok ya.
Arka çok geniş ya.
Çıkıntı.
Oğlum bu ne lan?
Berbe uzandın sen oraya.
Arka Vito gibi amına koyayım.
Dayı.
Diye değil mi dayı?
<laughs>
Sizin de kemer lazım da siktir et. Takarız.
Arabanın markası... Oğlum çok sessiz lan.
Dayı bir arada
Dayı.
Arabada ses yok harbiden, çok iyi.
keyfine şu 20 yenden alsana. Bir arada ha, öyle bizi gezdirsin.
Keyfine mi? Ben ona Asana prodüksiyon yazdıracağım lan, rahat ol.
Ha iyi bari.
Bir şey diyeceğim. Hiç ses yok lan arabada.
Gittiğimiz anlaşılmıyor, evet.
Götüm bile titremiyor arabada.
Amortisörlerde bir sıkıntı var ama bak zıplattı.
Aman tisör kim amına koyayım ya.
Şu an kimse kemer takmadığı için.
Bu niye zıplatıyor bu kadar?
Frost farkında mısın? İlk defa bir arabada ikimiz arkada oturuyoruz, Perver önde oturuyor.
Oğlum tümsekten geçiyoruz.
Evet kanka.
Normal değil mi?
Saçmalık.
Zamanımı yiyor.
Berbat bir oyun.
Bak o zaman.
Berbat bir oyun.
Yapma yapma.
Oo.
<laughs> Froşum yapma yapma ne peki?
<laughs>
Burada ödeyeceğiz Froşum.
He tamam.
Biz ödeyelim hemen.
Kapı otomatik açılmıyor mu ya?
Ebesinin amı sende. Yerinde de yağlamayla geziyor. <laughs>
Benim montun cebindeydi şey.
Çekil bakayım Kanzi.
Oğlum araç çok iyi ya.
Adama montun oturmuşuz ya.
Ali ne zaman lan Ali?
Ben elektrikli arabalara ön yargım var. Ben motor sesi seven bir adamım.
Oğul canım beni bir dur şu ayağım hiçbir yere değmeden dur.
Merhaba bu arada. Oğlum bu niye mavi diyordum?
Heh.
Jelatin var üstünde ışığın ama.
Aynen 80 onu ya.
Söküyorum. Of, hazır mısınız bu hisse?
Sök sök mavi mavi oldu.
Dur göster göster göster.
Bak bak bak, mikrofonu tutuyorum bak.
Ay.
Ioniq 6 Opening.
Of!
Of of of.
Al.
Ioniq 6 opening yap.
Senin şeyin yanında mı?
Ha yanımda da.
Oğulcan beni şöyle şuradan şöyle bir alsana.
Tabii abi motor sesi ayrı. Elektrikte motor sesi yok. Basacağım bağıracak bir araba amına koyayım. Böyle olmaz ya. Bu ne yapıyor ya? Pembe götlü kahvesi içerek bu triplere girdiysen al Perver anı.
Oh. Çektin mi Olcan?
Çektim.
Ne kadar hızlı ödedik ya.
Otomat var ya.
Şu koltuklar da bir değişik. Baksana şeyini.
Aa bu ne lan böyle?
Evet.
Işıklar da çok iyiymiş ya.
Işıkları istediğin renge pavyon gibi ayarlayabiliyor.
Bu senin telefona mı bağlı?
Dayı bir pavyon gibi yapsana içeriği.
Aha, telefona bağlı.
Üst ışıklar var mı? Üst ışıkların rengi değişiyor mu?
Yok.
Değişmiyordur herhalde.
Buradan dur bakayım.
Şu ayarlarda bir pavyon seçeneği çıkacak diye çok korkuyorum biliyor musun? <laughs>
Tam bizlik bir hareket. Bu araba bende olsa kesin vardı öyle bir şey.
Buradan renk seç diyorsun.
Biri seks modunu aç.
İstediğin rengi ayarlayabilirsin Perver.
Bak pembe götlü şimdi seçeceği renk nasıl belli bak geliyor.
Bu ne yapmıyor dayı? Ha alt bu.
Evet o üst.
Ha.
Aha ne güzel renk değişiyor lan.
Olcan çekiyor musun renk değişmesini?
Evet.
Bak bak oynatıyorum şu an.
Koltukların tarafındaki şey, koltuk diyorum kapı.
Hmm.
Frost diyor 42 Maslak AVM otoparkına araba bırakmayın derim ben, haberiniz olsun.
<laughs> Nasıl ya?
Bulamadı galiba. Ya da pahalı mı? Ondan mı diyor ne?
Pahalı pahalı.
Ne kadar ki?
Ne kadar?
320 ödedim ben.
Ebesinin amıymış.
Oha!
O da oğlum burada öyle. Otopark yok çünkü.
Çok pahalıymış lan.
Frost da 320 ödemiştir o zaman.
Hiçbiriniz arkadakilerin de kemer takması lazım.
Aynen.
Ötmemesi için.
Al işte kanka.
Avrupa'da öyle.
Al işte.
Avrupa'da öyle Ali'cim.
Ortadaki değil de Alex senin takman <laughs> lazım.
Ben takmam kemer memeri ya. Şoföre güvensizlik demek kemer takmak. Hiçbir yerde takmıyorum ben kemer.
<laughs> Dayıya güveniyorsun anladığım kadarıyla.
Dayı tabii ki sonuna kadar.
Bak hızlanması falan çok iyi.
Dayı bunu yapma ama öyle bir anda.
Oho!
Oğlum hiç Ali araba hiç hızlandığını belli de etmiyor ya.
Gondolda gibiyim amına koyayım.
Şöyle yukarı çıkar buraya döneriz tekrar.
Tamam. Şu an Ali ne hissi var biliyor musun? AirPods'u ilk taktığında dışarıdaki sesleri kapatıyor ya bir anda.
Neyse var. Evet.
Öyle bir his var arabada. Hiç ses yok.
Saçma bir bakış açısı ama hoşuma gitti.
<laughs> Eyvallah.
Hangi AirPods bu arada? Pro 2.
<laughs> Burayı evet kanka.
Zengin piç kurusu.
<laughs> Benim Olcan senin telefon abim.
<laughs>
Bende.
Heh tamam. Versene bana.
Biz gidiyoruz ama dayı.
Şarjım sıfır benim abi.
Bunlara bırakacağız biliyorsun değil mi?
Bunları döndüreceğim yukarıdan.
He.
Ali mikrofonu unutmayak sen de.
Tamam. Mikrofon zaten yapışmıyor ama. Bunun arkasına bir şeyden al. Mıknatıs falan bulamazsan internetten
Onu çözeceğim.
Çağrı abi açmış ya.
şu araba şeyleri var ya.
Hı.
Telefonun arkasına yapıştırılanlardan.
Tamam.
Büyük olsun önemli değil. Onlardan al bir tane.
Tamam çözeriz onu.
Çağrı abi açmış. Şimdi
Tamam.
Kocaman amına koyayım.
çıkınca şey All Stars.
Tamam. Yolda vedalaşır ostarız.
Arabadan inince hostlatarız.
Evet.
Bizim buradan kaç dakika acaba Çekmeköy?
Yarım saat falandır. Bu saatte. Bakarız şimdi.
Siz geçen Ege'yi almaya bununla mı gittiniz?
Peki iyi.
Senin arabayı deneyecekti biri, Nuri falan galiba. Bir gün VL yayınında.
Kimlerle? Ha şeylerle
Ha.
Frost bekle, geliyoruz, önüne geliyoruz.
bindik. Şeylerle bindik. Hasanlarla falan bindik. Bir şeyler almaya gittik.
Çok iyi yayın diye. Yapmak lazım abi.
Harbi yayın fena Kavurmacı.
Çok güzeldi ya.
Bir sonraki yayında inşallah Edirne'ye menemen üstüne Tekirdağ'a köfte yemeye gidiyoruz.
Helal. Of.
Bu arabayla ya da Perver'in arabayla. Perver'in arabayı dayıyı sığdıramayız ama.
Oy, CarPlay diyorsun. Bu araç ne yapıyor burada?
Ben de anlamadım onu.
Efe Kemal'e gelmiş galiba.
Abi geçemeyiz burada.
Senin vites nereden değişiyor?
Burada. Oldu.
Sen ooo nasıl değiştin diyecektim.
Edirne ciğer tabi. Menemen, ciğer, köfte.
Kavurmacıya gelecekti de oraya bırakamayacağını anladı.
Sanayi girişine gelin diyor Frost.
Ana şurası sanayi giriş. O Kamil niye çıkmış?
Sanayi girişi bizim yürüdüğümüz yer değil mi ya?
<laughs> Şu aşağısı işte.
Atatürk Otosanayi.
Niye oraya gittin amına koyayım Frost?
Oğlum tam döndüm, Frost oraya gitti dedin bir de.
Buradan inip sağa gireceğiz değil mi?
Geliyoruz Frost, sanayi girişine bekle. Araba yeni mi alınmış?
İşte 1500 kilometre oldu.
1500 kilometre.
Ocağın başında alındı.
Allah'ım kaza bela vermesin. Amin.
Allah kaza bela vermesin.
Amin amin.
Güzel günlerde kullansın dayım.
Frost buradadır.
Sen ama dayı araba değiştirmeyi çok seviyorsun. Sen bunu da değiştirirsin kesin. Böyle sürekli yeni araba binmeyi seviyorsun.
Yani ben burada Frost herhalde.
Heh.
Şurada bir vedalaşalım hep beraber.
Hadi vedalaşalım.
Vedalaşalım.
Düdün dün. Veda ediyor arabaya bakalım. Oo çok soğuk. Evet, mikrofonu al benden. Gel vedalaşalım.
Ver.
Dostum hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Teşekkür ederim dostum.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Dayıcım teşekkürler geldiğin için.
Olcan'ım görüşürüz. Kendine iyi bak canım.
Kesene bereket, eline koluna sağlık.
Eyvallah dayım.
Proşum görüşürüz.
Al mikrofonu da.
Gel bir daha öpeyim canım.
Haydi.
Olacak.
Gel.
Cet.
Yolda biz kapatırız. Bir iki müzik dinleyek.
Görüşürüz.
Bana baş dostlarsınız.
Tamam. Çağrı abiye gideriz birazdan.
Hadi görüşürüz.
Gel.
Öptüm sizi. Bay.
Hadi bay bay. Ne demekti?
Dayıya bak, makas atıyor. Bilmiyorum, sen sağ yiyeceksin ama.
Dayı mı o?
Dayı makas atıyor kanka.
Az siktir. Bir alttan, üstten hazır mısın? Oo, kutur kutur baby. Söyle Allah Allah beni, salla salla beni. Öyle ale beni, kutur kutur baby. Sen kudurttun beni, salla salla beni. Of yandım aman aman. Haydi Allah Allah beni, salla salla beni. Öyle ale beni, kutur beni. Sen kudurttun beni, salla salla beni. Of yandım aman aman. Du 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 du. Lay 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 aman. Dayı bendeki. Benziyor. Sol bir alttan üstten hazır mısın? Oo, dur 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 baby. Elini yalla Allah beni salla salla baby. Haydi ale koydum beni dur dur baby. Dur dur beni salla salla. Of yandım aman aman. Galatasaraylı kardeşlerimize gelsin bu da. Hadi öpüyorum.
Gün azalmaz.